Evet arkadaşlar, Beko marka televizyonumuzun görüntü yok. Sesleri var. Arada bir görüntü de geliyor. Şimdi ona bakacağız. Evet, şu anda açtım televizyonu. Bazen geliyor, geri gidiyor görüntü. Duyduğunuz gibi şu anda ses var. Bak, sesini açabiliyorum. Kanal da değişiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece görüntü yok. Şimdi bunu yapacağız. Evet arkadaşlar, söküyoruz. Birkaç yerinde vida var. Tamam arkadaşlar, vidaları söktük. Şimdi çıkaracağız. Hafiften böyle şey yaparsak zaten tırnaklı gibi. Böyle bir yerden tuttuğumuz zaman bu şekilde. Burası kart bölümümüz. Şimdi bunları alacağız. Direkt aşağı ledlere kadar sökeceğiz. Bunlar çıkıyor zaten, basit. Şunları sökeceğiz. Bunları sökmezsek şeyi çıkaramayız. Paneli. Evet arkadaşlar, bu parçalarımızı söktük. Şimdi isterseniz kartları da sökelim. Kartlara da bakarız. Kartların bir şey yok. Fişlerimiz var. Bu kendi çıkıyor zaten. Şurada bir tırnağımız var. Bu da buradan. Bunda da burada şu tarafında bir tırnağı var. Bastırmalı. Bastırıp çektiğimiz zaman çıkıyor zaten. Bunu da bu şekilde açıyoruz. Şunu alıyoruz. Yalnız buna dikkat edin. Bu yırtılabilir. Bu böyle kalabilir. Bunu komple çıkaracağız zaten. Şunları da çıkaralım. Burada var fişimiz. İki tane. Şimdi hafiften çektiğimiz zaman bunlar çıkıyor. Şurada güç, elektrik. Bu kadar. Bir şunlar var. Bu panele ait. İçini sökeceğimiz için bunu da sökelim. Şuradan şeyimiz var, onu da çıkaralım. Şu anda çıkarttık. Şimdi yani kartları sökmesek de burayı alacağımız için şunları sökme teknikleri zaten basit. Zaten bir yöne gidiyor. Gittiğimiz zaman şöyle elimize alabiliyoruz. Bütün parçalar. Şöyle çektiğimiz zaman yönleri var zaten. Yönüne göre bakarsanız bazen sert oluyor.
Çıkmıyor ama kolay yani, o kadar zor bir şey değil. Biraz üstüne de bastırırsanız, çok da değil ama normal bir şekilde bastırırsanız gider. Olmasa bir tornavidanın yardımıyla şöyle hafiften taktırıp şöyle çektiğimiz zaman elinize bir şey olmaz.
3.
Evet arkadaşlar, onları söktük. Şimdi bunları alalım da bunlar zarar görmesin. Zaten 4 tane vidası var.
Şimdi.
Evet, kartları da söktük. Şimdi ekranımızı açacağız. Aslında zor değil de ters çevireceğiz. Zaten kendinden çıkıyor, görüyorsunuz. Bak şu şekilde. Bu parçamızı aldık. Şimdi şu parçanın tırnakları var. Onları şöyle çektiğim zaman bundan sonra şöyle hafiften tırnak, çok küçük bir tırnağı var zaten, öyle hafiften çok zorlamanıza gerek yok. Çıt çıt çıkar. Evet, bunu da aldık. Burada ekranımız var. Ekranımızın şurada şu parça çok önemli. Bu parçaya zarar gelirse ekranımız görüntü vermez veya çizik çizik olur. Bunu da almak için şöyle bir kenarından şöyle aldığımız zaman, yalnız buna dikkat edin. Bu ekranımız kırılabilir. Bunu kırılmayacak bir şekilde bir yere koyalım. Şöyle güzelce koyalım. Şuralarında tırnakları var. Evet arkadaşlar, bak şuralarda görüyorsanız bak şu şekilde az bir şey şöyle gittiğimiz zaman elimizden tırnaklarını kolayca, yanlarda da var. Şöyle zaten tık ediyor, görüyorsunuz. Açtıkça zaten o şöyle elinize alıp şey iterseniz sizin için daha kolay olur. Bazen yerine geri oturuyor.
Şöyle yerdeyken yapalım da daha rahat olsun. Kenarda. Evet arkadaşlar, bunu da çıkarttık. Bunu buraya alalım. İşte burada da şeylerimiz var. Bunlar zaten şöyle hepsi bir. Şu şekilde tutup şunlardan. Altta bir hafiften bir yapışkanı var. Şöyle şöyle alırsanız duyuyorsunuz sesi. Hafiften bir yapışkanı var. Evet, bunları da bu şekilde aldık. LED'lere geldik. LED'ler hemen bunun altında. Şöyle kenardan yavaş yavaş açarsak yapışkan var zaten bunda. Çift taraflı. Şöyle çok yırtılacak değil ama yine de dikkat edin. Evet, bunu da aldık. Evet, ledlerimiz burada. Böyle yani görünürde bir şey gözükmüyor. Kırık çıkık. Patlak çatlak. Kartı da burada. Birazdan deneyeceğiz bunu. Denemek için kartlarımızı geri takacağız yalnız. Evet arkadaşlar.
Ne kadar? Hı.
Evet arkadaşlar, ledlerimize baktık. Görünürde bir şey yok. Şimdi bir test yapacağız. Onun için söktüğümüz kartları takmamız gerekiyor. Şöyle çevirelim. Kartlarımızı takıp deneme yapacağız.
Evet arkadaşlar, kartlarımızı taktık. Şimdi test için şunlar buraya, yani gelecek şeyler, kartlar yere gelmesin. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Şu şekilde koyuyoruz düzgünce. Yalnız buraya kumandayla açacağımız için kumandanın şeyini aldık buraya. Alıcısını. Yalnız burada sağa sola elinizi ellemeden sadece fişi takıp lambalarına bakacağız. Fişimizi taktık. Panel elleyebilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz ama başka diğer yerlerini ellemeyin. Dikkat edin. Kumandayla sadece açacağız. Evet. Şu anda ledlerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Ledlerimiz güzel yanıyor. Biraz bekleyelim. Geri sönecek mi? Arkadaşlar açtım. Şimdilik bir şey yok. Kapatacağız şimdi, toplayacağız. Fişimizi çekelim.
Hı.
Evet arkadaşlar. Taktık bunu. Basit zaten, şu tırnak gibi yerler var. Ona göre bakarak. Burada 3 tane var. Burada 2 tane var. Ona göre yönünü ayarlarsınız. Üstünde şunları da takalım. Takarken ondan sonra geri kapatırsın hemen. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde şu üçlü yerini buraya getireceğiz. Şu şekilde yerler var zaten. Bunların hepsini tek tek takacağız oraya.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, şimdi onu taktık. Sıra burada. Bunu takacağız. Televizyonumuzun altını bulalım. Altı benden tarafta. Önünü çevirdiğimiz için. Bu şekilde. Zaten tırnakları var yine aynı şekilde şöyle hafiften bastırdığın zaman zaten duyuyorsunuz. Çıt çıt ediyor. Tamam. Oturtturduk. Şimdi bunun içine ekranımızı oturtturacağız. Ekranımızı. Evet, ekranı da oturtturduk yerine arkadaşlar. Şimdi parçasını takalım. Bu şekilde. Şurada şeyimiz var. Ekranın. Ona dikkat edin.
Evet. Bunu da takalım. Şimdi çevireceğiz. Arkadan çıkarttığımız parçalarımızı takacağız. Evet arkadaşlar, bunları takacağız. Bir tanesini alalım şu şekilde. Zaten yeri var. Bakın görüyorsunuz. Mesela şuna takayım. Bak şu şekilde. İsteseniz de zaten bir tarafa girmiyor. Şöyle deneyin. Bak mesela bu tarafa gitmiyor. Bu tarafa gidecek. Ne yapacağız? Bunu alacağız. Bu tarafa. Şunların açıklık yerleri var. Yan tarafta görüyorsunuz. Bak şimdi ittiğim zaman bakın şu anda girdi. Bak şu anda tamam. Hepsini bu şekilde takacağız. Yerleri var. Evet arkadaşlar. Dış montajımız tamam. Şimdi üst kapağını kapatacağız. Gene de bak hoparlörler falan taktık. Şunları taktık. Bunlar zaten yerinde. Sadece dış kapağımız kaldı.
Haydi.
Evet arkadaşlar. Şimdi açacağız televizyonumuzu. Ya Allah bismillah. Evet, şu anda görüntümüz geldi. İnşallah bir daha gitmez. Yardımcı olduysak herkese inşallah. Eline yatkın olan herkes yapabilir. İyi akşamlar. Teşekkürler.